Evet, burası e, köyümüz. Bu da Baba Ocağı. Çok eski tarihi bir yapı. En az iki yüz yıla yakındır. Bir iki onarmayla bu hale getirdik. Köye gelip buradan mandalina diktik bugün. E, fındık kabuklarından oluşan e, ve kemir haline gelen gübre olmuş. Fındık kabuklarını da buraya döktük.
Dağıttım değil mi?
Karşı görünen köy Ali Bey Mahallesi merkezi. Bu da marulumuz. Çok güzel bitmiş. Bunu da kara lahana kendi kendine bitivermiş. Taşıdığımız kemireleri, fındık kabuklarını da buraya seriyoruz.
Bayraktarlar bölünmesi. Ama ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor?
Pop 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 pop.
Yavaş. Elini yakma.
Çekinmiş Konuşalım mı? Körükler
Sayaca'dan Ali Bey'e gidiyoruz. Bacanağımın yanına ziyarete, çay içmeye. Burası da orman.
Körük.
Ormanın içine yukarı devam. Bugün de çok güzel yaz havası var. Buraya Körüklük deniyordu. Eskiden Körüklük deniyordu da.
Evet. Körük uyarılarmış burayı.
Burası geniş bir alan.
Şu anda da Ali Bey toprağındayız.
Burada arıcı Osman Şahin'in evi. Arıyı buraya koyduktan sonra da buraya da güzel bir baraka gibi ahşaptan güzel bir ev yaptı.
İşte de kimya ofisi
Hem arası ve arısı da var. Ordu Tarım İl Müdürlüğü'nden emekli oldu. Pardon, e, Arıcılık Enstitüsü Müdürlüğü'nden emekli oldu.
İyi dedi.
Bu da bacanak, bacanağım Ali'nin arı tamı. Yukarıda da arıları var.
Bir sürü
Yukarıda da burada da arıları mevcut.
Ezene çallarını hazırlamışlar.
Buralara bezelye çangallarını hazırlamışlar. Bugün buradaymış. Biraz önce aradık ama eve gitmiş. Mandalina fidesi falan dikmiş.
Bu ne ya?
Ah ah. Bu ne be? Buradan arabanın üzerine vuran mıydı? Tankada.
Maske, maske.
Maske yok ki.
Hiç mi yok? Ben var diye bir tane kutuda.
Yok. Hiç yok, hiç. Ne yapacağım maskeyi?
Dişim görünüyor.
Yok maske, bırak işte, yok. Bitti. Su burada mıydı?
Hmm.
Burada da e, rahmetli rahmetli Doktor Ali Şahin'in e, sağlığı zamanında buraya su getirmiş. Ve bu su da burada şeyde akıyor. Çok güzel. Soğuk da bir su.
Buraya bir hortumla getirmiş. Çok da güzel işte su az akıyor ama su hem tatlı hem soğuk. Burada her geldiğim gelip gidişimizde su alıyoruz. Doktor Ali Şahin'imiz de Allah rahmet eylesin bu arada. Bugün gerçekten çok güzel hava var. Yaz havası. Hatta bahar havası diyelim. İlkbahar havası. Soğuk yok. Mükemmel bir hava var. Evet, Şabandı mahallesine gelmiş bulunmaktayız. Burası da bacanağımın mahallesi.
Babalığımın desin.
Sus bir canla. Burada ahşap bir bina vardı güzel. Onu söküp yıktılar mı ya? Dışı ahşap diye.
Evet.
Ne yapıyorsun hacı?
Oturuyor, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ha böyle oturuyor da.
İyi.
<laughs> En
Laf ediyor.
İyi, ne yapacaksın be?
iyisi.
Ha.
Biz de köydeydik.
Nasılsın Ayrenge?
Köydeydik de bacanağım yana bir çıkayım çay içeyim.
Ha, o da haşmi getirdi daha.
Öyleymiş.
Ha, o da.
Allah iyilik ver.
Motor sesi sen miydin burada?
Yok şey Orhan Orhan.
Ya. Murat abinin çocuklarıydı.
Ha.
Ee.
Ben de orada ocak dikiyordum yamada da motor çalışıyor da.
Onlar da.
Hı hı, iyi.
Onlar da.
Ha.
İyi hadi gör.
Oldu hadi.
İyiyiz çok şey.
İyi ne ya, ne olsun. İyi az idare ediyor.
Bir iki gidiyor.
Ee,
Gitme hemen.
<laughs>
Hadi güle.
bu da rahmetli kayınpederimin evi. <laughs> Gelen giden yok. Neredeymiş bunun arabası?
Az arabaya su dökelim oraya.
Bu arabayı ne yapmış?
Ben ne öyle?
Ne suyu dökeceğim?
Ha oraya çamura yanaşsana suya.
Ya boş ver.
Vurdum uzak sana şey. Dökeyim az.
Yok.
Köye geldik. Bir de su alalım dedik. Köy suyu, köy suyu. Bunların hepsine dolduracağız mı?
Ya havan anlamda bu sapsız bidonu atsak ha hemen.
Şunu, bunu doldursak suyu.
Sapsız bidonu atalım diyeyim sana.
At. Bu kadar bidon ne zaman dolacak?
Ya kamera mı çekiyor bizi yoksa? Hoş geldin.
Bacanak bacanak ya bulduk.
He?
Hoş bulduk he.
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye öyle yer çıkıyor çıktı?
He?
Niye öyle çıktı?
Bakayım dedim, kimse yok evde.
Nasıl yok?
He. Çık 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 çık. Bakalım ne yapıyorsunuz? He?
Allah nerede?
Su dolduruyor su. He. Gel.
Aç yavru da var.
Ya. Dışarı çıkmasınlar da. Çık çık çık. Hani bir tane yavru var. İki tane miydi? Ha, güvercin yavrusu. Bak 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 nasıl <laughs> koruyor onu. Kuk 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 kuk. Çı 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 çı. Kurk kuk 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 kuk. Kurk kurk kurk. Gel alacağım. Alacağım yavruyu alacağım. Evet. Burası da Posta Ali Bey Postalı semt. Ali Bey Mahallesi. Ustallı.